Takılmayı seviyor. Değil mi Antara? Ben Guddan Jindal. Akşat'ın eski karısı oluyorum. Yani evet, biz eskiden Akşat'la evliydik. Evet, maalesef düğünümüze gelemediniz, çok üzgünüm. Ama Akşat'la ayrıldık zaten. İlk karısıyla tekrar evlenmek için ikinci karısını bırakmayı tercih etti. Evet. Yani o şimdi eski eşini daha çok ciddiye alıyor. Antikaları biraz fazla seviyor herhalde. Yani neyse. Artık onun eşi değilsem ne olacak ki zaten? Bu da bizi yabancı yapmaz. Yani değerli abimize güzel bir karşılama yapmak istedim. Bence güzel de oldu. Bay Honda, Cindalların malikanesine hoş geldiniz. İyi ki buradasınız.
Gördün mü? Plan işe yarayacak demiştim sana.
Hemen bozma, karakterine bağlı kal. Şu anda rolünü oynamaya hala devam ediyorsun.
Sen nasıl istersen canım. <laughs> Evet, rolümü yapmaya devam edeceğim. E, Akşat'tan da bu kadarını beklemiyordum. Evet, ilk eşi çok güzel ama ikinci eşinin güzelliğinin eşi benzeri yok. Guddan dün kısa bir tanışma faslı yaşadık. Ama bugün böyle beni kucaklayarak karşıladın. Beni ne kadar mutlu ettiğini sana anlatamam.
Sohbetimize başka bir yerde devam edelim mi Akşat? Sana unutamayacağım bir ders vereceğim.
Eminim şimdi çok eğleniyorsundur. O yüzden hala bana böyle sımsıkı sarılıyorsun.
Yeter. <laughs> E peki, söyleyin Bay Honda.
<laughs>
Karşılamayı sevdiniz mi?
Sevmek ne kelime Guddan, ne diyeyim? Çok güzel bir ismin var ve tanıştığım en tatlı insan sen olabilirsin. Sıcak karşılaman da beni çok mutlu etti. Yemin ediyorum hayatım. Kimse daha önceden beni bu kadar özel hissettirmemişti. Bana sarılman beni şey gibi hissettirdi. Yani şey, hissettiklerimi nasıl söylesem kelimelere anlatamıyorum. Yani kalbime dokundun. Eminim benim duygularımı anlayacaksın. Ee, yani böyle şey gibi, aşk gibi bir şey yani böyle sıcacık bir şey. Yani olacağı varsa böyle duyguların her zaman yaşamak isterim. Bana böyle davranman çok hoş. Beni gerçekten çok özel hissettirdin. Açıkçası daha önce hiçbir kadın bu kadar yakınlaşmamıştı bana.
İzin verirsen en sevdiğim zinciri sana vermek istiyorum.
Yok yok, ben bunu kabul edemem.
Al bakalım, ne olacak? Bana böyle sıcak bir karşılama yapmana çok sevindim. Ben de bu inceliğini karşılıksız bırakmak istemiyorum.
Hayır ama...
Lütfen, teşekkür deyince çok tatlı oluyorsun. Çok tatlısın. Gerçekten çok güzelsin. Bu güzellik karşısında zincir nedir ki?
Peki. Teşekkür ederim.
Aa, çok tatlısın. Sen bu kadar güzel teşekkür ediyorum dersen ben senin karşında eririm Guddan, gerçekten.
Daha fazla teşekkür ettiğimi duymak istiyorsanız bana hediye almaya devam etmelisiniz.
Biliyorsun ben asla hediyelerimi esirgemem Guddan. Ama hediye verecek çok kişi yok işte. Bu dünyada umursadığım tek tük insan var. Neyse, birkaç kişi yani. Sana bir sürü hediye getireceğim Guddan. Çok tatlı olduğundan dolayı şimdilik sana küçük bir hediye etmek istedim.
Ama şey...
Nasıl, beğendin mi? Çok güzel değil mi?
Ama bu sizin mi? Kimin bu?
Benim. Hayır, eskiden benimdi. Çünkü artık sana ait. Alsana.
Teşekkür ederim.
Çok zarifsin.
Antara anne, gördün mü bak? Guddan ona sadece bir kere sarıldı diye adam ona sırılsıklam aşık oldu. Hatta ona özel uçağını bile hediye etti. Gördün mü? Hatta böyle devam ederse Bay Honda hiç düşünmeden bütün varlığını Guddan'ın üzerine geçirecek. Bir şeyler yapmalıyız.
Görüyorum ki moraliniz yerinde Bay Honda. Akşat'ın eski eşini gördüğünüze pek sevindiniz doğrusu.
Antara eski eşi ise ne olmuş yani? Bana kalırsa Guddan çok özel biri. Bugün kalbimi fethetti benim. Yani nasıl desem...
Bay Honda, neden ayakta kaldınız? Otursanıza. Akşat'ı çağırayım da o da bize katılsın, olur mu?
Elbette, nasıl istersen. Çağır gelsin.
E, Durun bekleyin. Benimle zaman geçirmekten hoşlandığınızı sanmıştım. Nereye kaçıyorsunuz söyleyin. Sizi bırakmam. Yani nasıl bırakayım ki? Neden birbirimize daha fazla zaman geçirmeyelim?
Guddan, ben de tam elimi tutup öyle demeni iple çekiyordum. Akşat'ı iyi tanıyorum. Onunla boşu boşuna vakit geçireceğime seninle oturup sohbet ederim, daha iyi olur. Hem canım da sıkılmaz. Hem de seni daha iyi tanımak istiyorum.
Öyle mi düşünüyorsunuz Bay Honda?
Elbette.
En iyisi size en sevdiğiniz tatlıdan yapayım.
Olur. Ama ondan önce Guddan arkama bak lütfen. Hadi bak. Gidebilirsin. Sağ ol. Antara ailedeki herkese hediyeler getirdim. Bir sürü kıyafet de aldım. Herkesin harika görünmesini istiyorum. Tam fırsatı. Bir daha elimize böyle bir fırsat geçmez. Bu fırsatı iyi değerlendirmek gerekiyor. Haksız mıyım? Gidelim mi? Şimdi?
Gidelim.
<laughs>
Hadi gidelim.
Aynen, gidelim hadi Guddan. Birbirimizi daha yakından tanımak için iyi bir fırsat.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.